Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Edepli olana Allah, Allahu Teala lütuflar ihsan eder inşallah. Edep yahu. Kâb, Allah'ın laneti Kabe'ye saygısızlık yapanların üzerine olsun. Kabe en büyük kutsalımızdır. Bir çay söyle, söyle demli olsun. Bir de kurtlar sofrasını aç, sesli olsun. Kabe kutsalımızdır. Ona dil uzatanın götünü keseriz. Sana yol göstermek isteyenden halini gizleme. Aksi takdirde kendini aldatırsın. Hazreti Ebubekir Sıddık. Manasız çatık kaş bile kul hakkıdır. Hesap ince, vay halimize. Cennete ilk çağrılacak olanlar bollukta, darlıkta hep Allah'a şükür eden hamdçilerdir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi ala külli hal. Mümin insanların canları ve malları konusunda kemin, herkesin emin olduğu kimsedir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme eslih ümmeti Muhammed. Allahümme merham ümmeti Muhammed. Allahümme ferriçen ümmeti Muhammed. Bir kutsi hadiste Allahu Teala'nın namazı Fatiha'yı kulumla kendi aramda yarı yarıya paylaştım ve kulum dediğini alacaktır buyurduğunu ifade ettikten sonra şöyle devam etmiştir. Kul namazda Fatiha'yı okurken hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur deyince Allah kulum beni hamd etti der. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. İkamet salate imadeddin, namaz dinin direğidir. Vatan sevgisi imandandır.